Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün kısa bir video hazırladım sizler için. Videomuzun konusu EBA'ya giriş, daha doğrusu EBA'nın kurulumu ve sisteme girişin nasıl yapılacağı. Bildiğimiz gibi uzaktan eğitimlerimiz devam ediyor. Biz direkt Zoom üzerinden bu zamana kadar ya da işte Google Meet üzerinden uygulamalarımızı yaptık bu zamana kadar. Bakanlığa bağlı ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bizim dışımızda EBA üzerinden bu faaliyetlerini yürüttüler. Yani EBA'ya giriş yapıp EBA üzerinden bu platformları kullandılar. Bizler de bu haftadan itibaren aynı yolu izlemeye başlayacağız. Dolayısıyla sizlerin EBA uygulamasını telefonlarınıza indirmeniz, kurulumunu yapmanız ve sisteme giriş yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bizler derslerimizi EBA üzerinden atayacağız. Yani saatlerini belirleyeceğiz, konu içeriklerini gireceğiz. Sizler de EBA üzerinden girerek dersimize katılım sağlayacaksınız. Birazdan bunun uygulamalarını birlikte yapacağız. Son derece kolay yapabileceğinize eminim. Fazla sözü uzatmadan gelin uygulamaya başlayalım. Öncelikli olarak EBA yazılımını Android işletim sistemlerinde ya da iOS'lardan indirip telefonumuza kuruyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz. Birazdan hızlı bir şekilde bunun da geçişini yapacağız. Daha sonra sisteme giriş yapacağız. Sisteme nasıl giriş yapacağız? Sistemde iki tane bilgi isteniyor. Birincisi kullanıcı adı. Yani kullanıcı adı olarak kullanacağımız kısım TC kimlik numaramız olacak. Tamamı olacak. 11 haneden oluşan TC kimlik numaramız olacak. Sisteme giriş şifresi ise TC kimlik numaramızın ilk 4 hanesi ve soyadınızın küçük harflerle yazılmış hali olacak. Bunu okul idaresi belirledi sizler için. Daha sonra isterseniz değiştirebilirsiniz. Örneğin TC kimlik numaranızın ilk 4 hanesi 1, 2, 3, 4 olsun. Soyadınız da Sönmez olsun. Burada yapacağımız uygulama TC kimlik numarasının ilk 4 hanesini yazıyoruz. Daha sonra soy ismimizin küçük harflerle Türkçe karakter kullanarak girişini yapıyoruz. Giriş tuşuna basıyoruz. Evet, gelin bunu ekran görüntüsünde uygulamalı olarak yapalım. Öncelikli olarak Google Play uygulamasına giriş yapıyoruz. Google Play'in arama çubuğuna EBA yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk sonuca yükle butonuna tıklayarak telefonumuza indiriyoruz uygulamayı. İlk kısım son derece basit. Zaten telefonla uygulama indirmeyi hepimiz yapabiliyoruz süreçte. EBA'yı telefonumuza indirdikten sonra, kurduktan sonra açıyoruz ve uygulama izinlerini olumlu olarak giriyoruz. Yani izin ver şeklinde giriyoruz. Evet, sisteme giriş yaptığımızda Ana ekran bu şekilde. Yani bilgilerimizi girmeden önce bizi karşılayan ekran bu şekilde. Daha henüz kullanıcı adı ve şifremizi girişte kullanmadık. Birazdan kullanacağız. Evet, uygulamanın içeriği bu şekilde alta kadar devam ediyor. Evet, burada dersler var. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Evet, şimdi sisteme giriş yapacağız. Burada öğretmen, öğrenci, veli girişleri var. Biz öğrenci girişine tıklayacağız. Buradaki en üstteki öğrenci girişine tıklayacağız. Karşımıza bu ekran çıkıyor. Başta da dediğim gibi TC kimlik numaramızı ilk bölüme giriyoruz. İkinci bölüme, şifre bölümüne de TC kimlik numaranızın ilk 4 rakamını ve sonrasında da ara boşluk vermeden, çizgi kullanmadan küçük harflerle ve Türkçe karakterlerle soy ismimizi yazıyoruz çocuklar. Giriş butonuna tıkladığımız zaman eğer bilgileri doğru bir şekilde yazmışsak sisteme giriş yapabiliriz. Bakın EBA yükleniyor diyor. Sisteme girişimiz tamamlanıyor. Evet. Bakın burada bütün öğretmenlerinizin EBA üzerindeki paylaşımları görülebiliyor. Videolar, ders notları, anketler, bunların tamamı sorular, mesela size gönderilen sorular, yazılı soruları, çalışma soruları bunlar yer alıyor. Ders kısımları, sizlerle yapılacak canlı derslerin bölümleri burada görünüyor. Son çalışmalarınız görünüyor. Tabii siz buraya giriş daha henüz yeni yaptığınız için göremeyeceksiniz. Devam eden çalışmalarınız görünüyor. EBA'da bundan önce neler yaptınız onlar görünüyor. Tabii şu anda aktif olmadığı için bunlar boş. Onun dışında takvim kısmı yer alıyor. Takvimde de yaklaşan etkinlikleriniz, yapılan faaliyetler, okulda yapılacak faaliyetler burada yer alıyor. Gelelim buradaki en önemli kısma. Burası önemli. Canlı derslerimize nasıl gireceğiz? Yani sisteme girdik. Canlı derslerimizi nasıl takip edeceğiz? Bu konu çok önemli. Sol üst köşede EBA logosunun solunda 3 çizgi şeklinde açılır bir menü var. Buraya tıklıyoruz ve canlı derslerimize tıkladığımız zaman mevcut canlı derslerimizi görüyoruz. Burada da görüldüğü gibi. Eğer geçmiş derslerimiz varsa, daha önceki derslerimiz varsa onları da buradan görme şansına sahibiz. Bakın burada oluşturulmuş canlı derslerimiz yer alıyor. Bakın ben burada bir tane deneme yaptım. Mesleki gelişim dersi deneme diye. Saatini verdim, gününü belirledim. Tek yapmanız gereken karşınıza çıkan bu ekranda katıl butonuna tıklamak. Bakın şifre girilmiş, link girilmiş. Sadece burada katıl butonuna tıkladığınız zaman sistem size otomatik olarak dersin içeriğini atacak. Dikkat etmeniz gereken dersin saatinde bunu yapmanız. Dersin saatine yakın dakikalarda da yapsanız oluyor. Direkt sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Derse katılım sağlayabiliyorsunuz çocuklar.
Uygulama son derece kolay. Biraz kurcalayarak çözebilirsiniz. Yaptığınız faaliyetlerle buradan puan alabilirsiniz. Öğretmenlerinizle, arkadaşlarınızla burada etkileşimde bulunabilirsiniz. Bundan önce karşılaştığınız linkti, şifreydi gibi sorunlarla burada karşılaşmazsınız. Direkt katıl butonuna tıklayarak sisteme giriş yapmanız son derece kolay çocuklar. Derse buradan katıldığınız zaman yoklamanız da otomatik olarak alınıyor. Yani bakanlık veyahut da ilgili yetkili birimler tarafından derse giriş çıkış saatleriniz, derse katılım oranınız, yoklamalarınızla burada çok net bir şekilde izlenebiliyor, takip edilebiliyor. Bu uygulama hem sizin hem bizim işimizi son derece kolaylaştırıyor çocuklar. Yani sınıfınıza ait bütün dersleri toplu halde buradan rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz, koordine edebiliyorsunuz. Kaçırmadan derslerinize giriş yapabiliyorsunuz. Evet çocuklar, benim konuyla ilgili söyleyebileceklerim, aktarabileceklerim bunlar. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Uygulamayı indirip kurcaladıkça zaten yeni özelliklerini de rahat bir şekilde göreceksiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum, hayırlı işler.